Bu büyük olayı atlattığımız için bir parti hak ediyoruz bence. Kesinlikle çok iyi fikir Melek. Hepimize iyi gelir. E ne duruyoruz o zaman, hadi hazırlıkları yapmaya başlayalım.
Ev, oda, tüten bu baca, yanan yangında külleri havada.
Kesinlikle.
Hayat sırala, sabır sınama. Düşüp kalkmayı doladım ayağıma. Soğuk kış günü yüzümde ayaz, kardelenler bahçede. Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı.
Benim kardeşim bu kadar güçlüymüş, akıllıymış ama biz farkında değilmişiz.
Yorulduysan
Nasıl hayatımızı kurtardı? Bizi bu lanetten kurtardı. Ne yapsak az.
Tabii ne sandınız?
Sema, biliyorsun değil mi? Biz senin oğlun sayesinde buralardayız. Senin oğlun sayesinde bu köydeki lanetten kurtulduk. Ona ne yapsak az. Estağfurullah Naimeciğim. Bu işte hepimizin hayatı kurtuldu. Bir şey yapmanıza gerek yok. İyi ki varsın Sema. Sen de benim canım dostum. Sen de.
Aşkım, ben özür dilerim. Sana çok kötü davrandım bu süreçte. Benim de kafam allak bullak oldu. Paramız yokken kaçma fikri bana iyi gelmedi. Sana biraz sert çıktım, özür dilerim.
Sorun yok Ekin, haklıydın. Paramız yokken kaçma fikrini çıkarmam çok saçmaydı. Asıl ben senden özür dilerim. Bu durumdayken bunu yapmam saçma oldu.